Kafa Topu 2'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, taraftar etkinliğine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videomuzu 20 dakikalık yapmıştık ve 100.000 taraftara kadar ulaşmıştık arkadaşlar. Bu videoda farklı olarak 2x reklamları da izleyeceğim. Bakalım ne kadar fayda edecek sizlerle birlikte görmüş olacağız arkadaşlar. Şöyle bir hangisini alalım? 2 kat taraftar 45 dakikalı alalım. Çünkü taraftar takviyemiz bitmek üzereydi. 2 kat deneyim puanımız var. 6 kat puanımız var. 2 kat altın, 2 kat taraftarımız var arkadaşlar. Usta antrenörümüz hala daha devam ediyor. Hızımı alamadım. Geçen videonun devamı niteliğinde bir video oluyor. Şu yaşayan ölüyü alabilseydik çok daha iyi olacaktı. 330 TL pahalı arkadaşlar. Şut boyut falan filan güzel eklentiler veriyor ve %1000 taraftar veriyor. Ama o olmasa da %600 taraftar buradan gelecek. Ek olarak bir de menajer alsak mı ki ya? Hadi alalım. 100 elmas da buraya bayılalım. Yenile abi sözleşmeyi. Sözleşmeyi yenilemesek de sayıyordu sanırım ama neyse. Menajerden ne kadar geliyor? %200 taraftar da buradan almış olduk. Yani iyi derecede bir taraftar takviyemiz gelecek arkadaşlar. 2x reklamları da izledikten sonra belki şu 250.000 taraftarlı etkinliği sizlerle birlikte bitiririz. Rakipler de aslında erken terk etseler maçı çok daha hızlı bitirmiş olacağız. Karşımızda ölümsüz kahramandı sanırım bu karakterin adı. Ondan var. Bower 17. Şöyle bir şey yapalım sana. Güzel bir fake attık. 2-0 yaptık maçımızı ve rakibimiz maçtan çıktı. Çok güzel. İlk maçımız kısa sürdü. Umarım tüm maçlarımız böyle olur. İki kat taraftar reklamını izleyip hemen geliyorum. 13.212'de taraftar alıyoruz. Evet, reklamımızı izledik. 26.000 taraftarı aldık arkadaşlar bu maçtan. Gerçekten güzel bir miktar. Bu şekilde 26.000 26.000 ilerlersek kaç maçta tamamlayacağız? Geriye 150.000 taraftar hakkımız kalmıştı. 6 maçta falan tamamlıyoruz arkadaşlar. O şekilde karşımızda bir Yunus isimli asil samuray arkadaşımız var. Yerden attık. 2-0 yaptık maçımızı. 3-0 yaptık. Devam ki. İyi oyundu dedi. Bırakacak sanırım maçı. Hadi sen de bırak kankam. Hızlı bir şekilde yeni maçımıza geçelim. Bol şans. <laughs> Yeni maça hızlı geçmemiz lazım. Çünkü bu videoyu 250.000 taraftara yükseltmemiz lazım. Yetişmesi lazım yani.
Oynayalım mı kanks? Niye beklettin o zaman bizi madem oynayacaktık? Bir tane gol atmayı bekledi o herhalde. Bir tane gol attı. Sonra bir ümit kapladı sanırım. Tamam, devam edelim madem. 5-1, 46 saniye. Az önce neyi bekledik gerçekten ben de bilmiyorum. İlginç bir an oldu yani. Yerden bir golümüzü attık. 6-1. 7-1. Kanka iyi oyundu da <laughs> maçtan çıkmıyor. Onu nasıl yapacağız? Adam fake atıyor ya. Maçı bırakacakmış gibi yapıyor. Bırakmıyor. Yani farkı açalım öyle mi çıkacaksın anlamadım ben ama. Neyse. Bize dislike atıyor. Yani bizim bırakmamızı istiyor büyük ihtimalle de. Kanka taraftar etkinliğindeyiz. Normalde bırakırdım. Maç isteyenlere bırakmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Karşıya bot gelmediği sürece. Ama şu an taraftar etkinliğindeyiz. Yani bu etkinliği tamamlamamız lazım. Maalesef ki bırakamayacağım o yüzden. Evet, bu maçımızı da bu şekilde kazanmış olduk. Şöyle bir iki kat taraftar reklamımızı izleyelim yine. Bu sefer kaç verdi? Abi niye 11.000 veriyorsun ya? Ne güzel 13.000 13.000 gidiyorduk. Evet, bu sefer 22.000 taraftar aldık arkadaşlar. Yeni maçımıza geçiyoruz. <clears throat> Vega geldi. Olamaz, Demir Bilek. Geçen videodaki rakip. Buna karşı yapabilecek hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. Mücadele etmeye bile gerek yok. Büyük ihtimalle bilgisayar oyuncusu bir arkadaşımız. O yüzden mobilden kafa tutamıyoruz. Zaman kaybetmeye gerek yok kısaca. Yeni maçımıza geçiyoruz. Bir de oyun bizi sağ tarafa atmışken hele hiç zaman kaybına gerek yok. Bu sefer kim geliyor? Gelsin birisi. Bot mu atacaksın yoksa? Sakın bot atma oyun. Bot istemiyoruz. Bulsana abi artık şu rakibi. Kaç saniye geçti? Heh, bot attı arkadaşlar. Şu botu yenip hemen <laughs> geliyorum. Aramızdaki boyut farkı da inanılmaz. Evet, bot ile olan maçımız bitti. İki kat taraftar takviyesini de aldık. 22.000 taraftar aldık toplamda. Az önce daha fazla taraftar veriyordu. Bir taraftarımız mı bitti bir yerde? Ona bir bakalım. Antrenörümüzün devam etmesi lazım. Usta antrenör. Doğru. Devam ediyor şu anda. Onun dışında menajeri daha yeni yenilemiştik zaten. Allah Allah. Az önce daha iyi taraftar veriyordu. Şu an niye öyle oldu? Gerçekten bilmiyorum. Koleksiyondan gelen bir %25'imiz var.
Evet. Kafasına göre taraftar veriyor sanırım oyun bize. Şöyle de ödüllerimiz yavaş yavaş birikiyormuş. Hızlı bir şekilde yeni maçımıza geçelim. Az önce 100.000 taraftardaydık. Bu maçtan sonra bir taraftar miktarımıza bakalım nereye kadar gelmişiz. Şöyle bir solu alsak abi, artık şu solu bize bir ver oyun ya. Delireceğim ya. Ya bot atıyorsun ya sağı atıyorsun. Oyun tamamen zıttımıza çalışıyor arkadaşlar. Neyse bakalım. Evet, bu rakibimiz hızlı bir şekilde baştan çıktı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Şöyle iki kat reklamımızı izleyelim. Güzel. Şu an 13.000 taraftarı alıyoruz. 26.000 taraftar almış olduk toplamda. Bakalım ne kadar taraftar toplamışız bu video içerisinde. Şöyle etkinliğe bir tıklayalım. Nerelere gelmişiz? Tribün coşkusu. Tribün coşkusu değil de taraftar tutkusuna bakalım. 197.000 gayet güzel. Geriye bir 53.000 taraftarımız kaldı arkadaşlar. İki kere daha şöyle 26.000 taraftarı alırsak bu işimiz tamamdır. Karşımıza bir Asil Samuray geldi. Abi vermiyor, sağı vermiyor bu oyun bana ya. Delireceğim ya. Adam her alanda <laughs> şampiyon olmuş bu arada. Hem takımı hem kendi. Fazla gol yiyorduk. Bir golümüzü attık. Şöyle biz sana bir yerden deneme yapalım. Ama golü kendimiz yemeyelim. 2-1. 3-1 yaptık. Şöyle bir deneme yanılma. Yerden geç artık. Yerden geçmiyor. Güzel bir fake attık. 4-1 yaptık maçımızı. Adam da güldü. Sen, gerçi hani rakibe çok da fake bir şey yok. Adam zaten sürekli zıplıyor. Yani fake yemiş gibi de oldu denmez. Çünkü full zıplıyor adam. Bir de öğrendi gel diyor. Öğretelim o zaman kank sana şu oyunu. <laughs> Aa, sen özele mi bastın? Mobloyun'a karşı yapılabilecek en büyük hatalardan birisi kankam. Ne yaptın lan? Klon kullandı. Kendi yok. 8-3 yaptık. 9-3 yaptık. Var mı daha arttıran? 10'a 3 yaptık. Şöyle bir gülelim. O da bize gülüyor. 10'a 4. Hadi gel al. Gel al topu. Hadi gel. <laughs> 11'e 4. <clears throat> Evet, pes etti artık buradan sonra. Yapabileceği bir şey yok. Öğren de gel demeyeceksin öyle kankam her önüne gelene. Şöyle bir 2x reklamımızı izleyelim. Bak yine 11.000 verdi. O zaman orijinali büyük ihtimalle 11.000 arkadaşlar. Arada bir 13.000 veriyor. Evet, 22.000 taraftarı da buradan almış olduk. Yani ben iki maçta bitiririz diye düşündüm. Evet arkadaşlar, bilin bakalım ben ne yaptım. Az önce en son oynadığımız maçtan sonra bir maça daha girdim. Yine video içerisinde maç heyecanlıydı bayağı. Yani şu video şeyi sol tarafa geçmişti. Maç sırası da heyecandan şöyle alıp kenara atacağıma aldım. Şu aşağıdaki çarpı işareti var ya, oraya attım arkadaşlar. O yüzden video kesildi. Baktım dedim eyvah gitti yani, videoyu kaydetmedik. Bir de videonun hani sonlarına doğru geliyorduk. Video tamamen gitti diye düşündüm. İyi ki kaydetmiş arkadaşlar. Yani o iki kısmı birleştireceğim artık. Yapacak bir şey yok. Reklam. Evet, şu reklam çıkmasın. Biletimizi aldık. Maçımıza devam ediyoruz artık. O iki kısmı dediğim gibi birleştireceğim. Karşımıza bir bot verdi. Yani video kapanınca artık maç umurumda olmadı zaten. Çıktım mı artık, bir şey mi oldu? Ha, şey yaptım. Kafa Topu 2 alt ekrana indirdim. Video kaydedilmiş mi kaydedilmemiş mi ona baktım. Öyle olunca maçta bağlantı koptu. Maçtan atılmış olduk. O yüzden maçı kaybetmiş olduk. Karşımıza da bot verdi arkadaşlar. Şu botla olan maçı kazanayım o zaman. Sonrasında şey yapayım. Tekrardan videoyu başlatayım. Evet, bu botla olan maçımız da bitti. Yani gönül isterdi bu taraftar etkinliğini botsuz bir şekilde bitirebilmek ama sanırım bu videoda iki kere bot geldi. O yüzden biraz da botla kasmış olduk mecburen. Yani yapılacak hiçbir şeyimiz yok. Oyun bot veriyor arkadaşlar. 241 bine kadar gelmişiz. Bir maç daha atarsak etkinliğimiz tamamlanıyor arkadaşlar. Şöyle enerjimizi basalım. İyi bir maç olsun. Gider ayak güzel bir maç olsun istiyoruz. Bakalım olacak mı? 71 level bir ölümcül zombi geldi. Sol tarafı da aldık. Sanırım güzel bir maç olacağı benziyor. Şöyle bir bol şansımızı diledik. Maçımıza başladık. Yerden bir deneme yaptık, olmadı.
Şöyle bir gol atalım sana. İlk golümüzü attık. Güzel. 1-0. 2-0 yaptık. Bu ölü antrenör müdür nedir? Bedava mı dağıtılıyor ya? Herkes almış bundan. Sezon biletinde falan mı var? Biz hariç herkeste var yani. Girdiğimiz hemen hemen her maçta karşımıza bu antrenörü olan kişiler geliyor. Ve yani maçlarda gerçekten iyi bir avantaj sağlıyor. 12 şut falan filan bayağı iyi. Mesela şu anda ölümcül zombi bizim kat kat altımızda olması lazım. Ama bu antrenör sayesinde bizi zorluyor adam. Bak bak taktik de yapıyor. Kankam şunu bir tut. Şunu bir tut. Attıktan sonra geriye çekiliyor. O yüzden gol atamıyoruz. Bu da sıkıntı tabii bizim için. 5-3. Aa, özel açtın demek. Dur kanka şöyle yapalım. Şunu bir kırayım kanka. Tamam, sıkıntı yok. Kullan bakalım. Özellere bastı rakibimiz. Tabii biz de ne yapacağız? 3x'i attık ama 3x olarak saydığımı bilemiyorum. Artı 20 saniye aldı. <laughs> Oha, o top nasıl girmez? Çok gerçek topu bulmaya çalışıyordum, bulamadım. Oha 3x. 3x. Lan ne yaptım? Heh, tamam maç bitti. Maç mı bitti, adam mı çıktı maçtan? Adam kendi çıktı <laughs> arkadaşlar. Ha, ben de diyorum niye böyle oldu ya? Adam o sıra çıktığı için hafif bir donma yaşandı. O yüzden top bizim üstümüzden geçti arkadaşlar. Yani gol oluyor gibi oldu ama gol falan olmadı. Yani sıkıntı yokmuş orada. O şekilde bu maçımızı da böyle kazanmış olduk. Gidelim ultra paketimizi artık alalım gönül rahatlığıyla. Joker kartı gelmiş 20 tane. 10 ile 20. seviye aralığında bir karaktere verelim gitsin. Neye verelim? Şu Cyborg'a verelim. Birazı da elmasa dönüşecek. Verdik. Bu karakter de artık tamamlandı. Kalanı da elmas olarak geldi. Ultra paket şu etkinlik kısmından alalım. Geldik. Tamamlandı yazısını bir görelim şurada. Solda tribün coşkusu, pardon, taraftar tutkusunu tamamladık. Ve ultra paketimizi sizlerle birlikte açalım. Bakalım neler çıkacak içinden.
230 kart. Taş büyücü, taş büyücü. 5 yıldızlı bir şey verir misin? O kadar emek verdik. Oha, 5 yıldızlı mistik panda verdi ya. %80 altın verdi. Hani yine 5 yıldızlı şutmut verseydi neyse de. Altın verdi, altın ne yapacağız? 32 tane yeraltı kralı mı? Abi biz yeraltı kralını tamamlamıştık. Sen niye yeraltı kralı verdin ki? 6. seviye karaktere sen nasıl kart verebiliyorsun? Bu ne? 11 tane ölümcül zombi. Bu ne arkadaşlar? 6. seviye karaktere kart veriyor. Artık 7 yapmak için karta mı ihtiyacımız var? 32 kart. Şu an atla demeye gerek var mı? Bu ne abi? Eksiye sayıyor. Şaka mı bu? Eksi 1843. What the fuck is that arkadaşlar? Bu ne? <laughs> Oyuna ne yapmış bunlar ya? Şu an şaşkınlık içerisindeyim. Yani bir de destansı kart, hani efsanevi mefsanevi olsa neyse diyeceğim. Abi zaten tamamlanmış bu karakter. Sen buna nasıl kart verebiliyorsun? Eksilere doğru gidiyor. Amacı ne bu oyunun? Ne yapıyorlar? Hiç bilmiyorum ya. Hani efsanevi olsa neyse diyeceğim de destansı yani gidip bunu antik goleme vermesi gerekirken gitti yeraltı kralına verdi. Şaka gibi gerçekten, ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Konuyla alakalı bir bilgisi olan falan varsa bir yazsın neymiş ne değilmiş. Biz mi <laughs> bizlik bir sıkıntı var? Bilemiyorum artık. Neyse, kalan ödülleri de alalım. 2 saat biz bunun için mi uğraştık? 2 saattir ultra paket için uğraşıyoruz burada. Gidiyor oyun ultra paketi eksi kart olarak yeraltı kralına veriyor. Çok güzel abi. <laughs> Şaka gibi ya. Lan bir hayrımıza bak olsa var ya. Böyle hep bug'lar maklar oluyor da bir bak da bizim hayrımıza olsa. Neyse, videomuzu da burada bitirelim. Dediğim gibi hani bu konuyla alakalı bir bilgisi olan var. Daha önce buna benzer bir şeyler duymuştum da hani çok nadiren olan bir şey diye düşünüyordum. Bizde de oldu arkadaşlar. Bilemiyorum artık. Videomuzu da burada bitirelim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.